Buyurun.
İyi günler Sinem Soner.
Evet, eşim olur. Eşim. Söylemesi bile ne kadar zevkli, öyle değil mi?
Şuraya bir imzanızı alabilir miyim?
Tabii ki. Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.
Nurettin, kimmiş?
Ha? Kargo hayatım.
Ne sipariş etti?
Ben etmedim, sen etmişsin.
Ben bir şey sipariş etmedim.
Ben de etmedim. Kim gönderdi o zaman? Gel bakalım. Evet. Gel. Aç bakalım. Nasıl olsa sana gelmiş.
Ay ne fark eder Nurettin?
Aç aç olsun.
Kimden geldi acaba? Bir not falan da yok.
Bence evlendiğimizi bilen birisi yollamış. Çünkü hem Soner dedi hem de bu adrese kargolanmış. Açmayacak mısın bir tane? Aşkım ne oldu, iyi misin?
İyiyim.
Not var şurada bir tane. Beraber ağlardınız. Özlemişsindir.
Abi.
Abin.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.